Merhaba arkadaşlar. Modern Paramedik kanalı olarak hazırladığımız bir yeni videoya daha hoş geldiniz. Kanada televizyonlarında yayınlanmakta olan Paramedics Emergency Response isimli reality show'dan özel izinle hazırladığımız vaka sunumlarına bu haftada devam ediyoruz. Bu bölümde paramedikler iki aracın karıştığı bir kazaya müdahale edecekler. Paramediklerin olay yeri yönetimi ve yaralıları değerlendirme şekillerini hep birlikte izleyelim.
Base to sixty-seven, respond Bravo to the intersection of twentieth Street and First Avenue. You're responding Bravo for a two-vehicle M V C called into us by fire.
We're going to a car crash.
Go to the right. nineteen sixty-seven's on two. Reading all the information off of the computer system as it's coming in.
Okay.
We know there's a car accident. We know there's at least two vehicles. We don't know the number of patients that we're going to.
Three
Bu vakada paramediklere bir kavşakta meydana gelen ve iki aracın kaza- karıştığı bir kaza ile ilgili bildirim yapıldı. Bildirimin, çağrının aciliyet düzeyi bravo, yani çok acil olmayan. Bu da olay yerinde paramediklerden önce bulunan e, itfaiye ekibinin verdiği ön bilgiye dayanıyor. Paramedikler yoldayken ambulans içerisindeki görev bilgisayarına gelen güncelleme bilgilerine göre planlarını değiştirebilirler. Kendi aralarında paylaştıkları bilgide iki aracın karıştığını biliyoruz ama kaç yaralı olduğunu kesin olarak olay yerine ulaşmadan tespit edemeyebiliriz. O yüzden her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor şeklinde yorum yapıyorlar.
cars here.
Three cars? Okay.
I can see them right here.
Fire's on scene already. Police are on scene already. Two vehicles, that's it? Okay.
She was the driver. Sorry, I'm just a nurse, so I'm just here checking everything.
Which car were you in? Oh, okay, okay. The silver
Ambulans ile birlikte ayrıca supervisor aracı da e, paramediklerle birlikte aynı anda olay yerine vardı. Genellikle çoklu yaralanmaların olduğu olgularda Kanada'da ve Amerika'da bu tür bir uygulama yapılıyor ve daha fazla sağlık personeli olaya destek veriyor. Olay yerine ulaştıklarında itfaiyenin ve polisin olay yeri güvenliğini almış olduklarını tespit ettiler.
You're this here?
Yeah.
This is your blue car?
Yeah.
Are you okay?
Yeah, I think so.
Yeah.
Like, I think I just got scraped. I'm just in shock right now.
Oh yeah, okay.
But I like my knees and my my arm just got scraped.
Just
So what happened?
I'm on going this way.
Okay. And they came across.
Yeah.
When I touch your neck, does that hurt anywhere in there?
Paramedikler olay yerinde ikiye ayrılıp iki aracın da e, içerisinde bulunan e, yaralılara ayrı ayrı müdahale ediyorlar. E, bir tanesi yürüyen bir e, hasta, genç bir e, hasta, e, ara, diğer aracın durmayarak ışık hakkı kendisindeyken e, gelip kendisine çarptığını söylüyor ve olayı tarif ediyor. E, diğer yaralı kaldırımın kenarında oturan bir yaralı, e, diğer paramedik onunla ilgileniyor. Verdiği ilk bilgilerde bilmiyorum, üstüm başım sıyrık içinde ve şu anda şok içindeyim sanki, bir yerimin ağrıyıp ağrımadığından emin değilim diyor. Paramediklerin de bahsedeceği şekilde ilk değerlendirmede özellikle o insan vücudundan salgılanan e, adrenalinin etkisinin biraz geçmesinin beklenmesi ve bu şekilde daha sağlıklı değerlendirme yapılması son derece önemli. Burada birazdan izleyeceğimiz şekilde yine önceki videolarımda bahsettiğim omurga hasarının olup olmadığı ve spinal kısıtlama yapılıp yapılmayacağına karar vermek için bazı değerlendirmeleri gerçekleştirecekler.
Look to your left now.
You can have injuries that you don't know about until the adrenaline rush leaves and you have time to process the whole event.
How are you doing?
It's a little pain over here.
A little bit of pain over there?
Does that hurt anywhere in there?
No.
Take a deep breath.
Did you want us to check you out a little more?
Good.
You're good? Okay. Take care.
So what
Burada ayakta yürüyen yaralı hastaneye gitmek istemediğini, herhangi bir değerlendirmeden geçmek istemediğini belirtiyor paramediklere. Kanada'da eyaletten eyalete değişmekle birlikte genelde reşit kabul edilen yaş on altıdır. Dolayısıyla on altı yaşın üzerinde olup da o an muhakeme yeteneği de uygun olan, müsait olan herkes e, tedavisi hakkında e, karar verme yetkisine sahiptir ve istedikleri zaman bunu reddedebilirler. E, burada da paramedik ön değerlendirmeyi yaparak e, diğer yaralının e, e, hastaneye gelmeden kendi başının çaresine bakmasına izin veriyor. Burada genellikle yaralılar işte araçlarıyla ilgili ve polisle ilgili işlemler için bekliyorlar.
I looked down when I was trying to find directions to something, and I was looking at the map, and I wasn't paying attention, and I think I, it was red, and I think, and I, I'm pretty sure I just hit them.
Diğer yaralıda da yapılan değerlendirme sonrasında herhangi bir omurga kısıtlamasına e, e, endikasyon olmadığı tespit ediliyor. E, paramedik omurga hattında ağrı olup olmadığını, e, hareket kısıtlılığı olup olmadığını, e, uzuvlarda, ekstremitelerde uyuşma, karıncalanma olup olmadığını, e, Glasgow'unu, herhangi bir alkol, uyuşturucu kullanımı olup olmadığını değerlendirdikten sonra kaldırımda oturan yaralının e, kalkıp yürümesine müsaade ediyor ve bu şekilde ambulansın içine e, binerek değerlendirmenin geri kalanını e, ambulans içinde tamamlamaya karar veriyorlar. Bu arada e, itfaiye ekiplerinin de olay yerinde aldığı tedbirlere dikkat etmenizi istiyorum.
By the time we got here, both were out walking around outside the vehicle, and just gonna check them out in the back, check their vitals, and most likely they'll be on their way.
This accident could have been a lot worse. All people involved were very lucky. All the cars did exactly what they're supposed to do. Crumple zones all worked, airbags
İtfaiye ekipleri bu tür kazalarda mutlaka olay yerinde emniyet tedbirleri alıp araçlardan sızan herhangi bir e, sıvıyı e, kontrol altına alıyorlar, kum döküyorlar e, ve daha sonra temizliyorlar bunları. E, aynı şekilde cam ve metal kırıkları da mutlaka temizleniyor. Olay yerinden araçlar e, çekiciler vasıtasıyla çekildikten sonra itfaiye e, trafiği tam olarak açmadan önce e, en son temizliği yaptık, e, yapıyor ve ondan sonra trafik eski haline dönüyor.
went off where they were supposed to. So yeah, no one was hurt.
Look at the, look at the airbags that went off.
This car accident shows the importance of paying attention while you're driving.
Stinky airbags.
Eyes up, looking at the road.
Smell that? Oh, stinky.
Don't look at your phone. Make sure that you are aware of what you are doing and what everyone is doing around you.
Hey, there's another call. Let's go.
Yaralının değerli eşyalarını da e, araç içerisinden aldıktan sonra paramedikler hastayı transport ederek vakayı burada tamamlıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da paramediklerin Kanada'da bir araç kazasına müdahalelerini izledik. Müdahale esnasında olay yeri değerlendirmeleri ve olayı yönetmeleri, yaralıların ilk değerlendirmeleri, spinal hareket kısıtlaması yapıp yapmayacaklarına karar vermek için gerçekleştirdikleri muayeneler, itfaiyenin olay yerinde aldığı güvenlik tedbirleri ve hastanın herhangi bir müdahaleyi veya hastaneye nakli reddetmesiyle ilgili süreçlerden örnekler izlemiş olduk. Bundan sonraki videolarımızda da aynı şekilde ilginç vakaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmanız bizlere çok büyük destek verecektir. Aynı şekilde videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmanız da bizleri memnun edecektir. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.